Bu çözüm sürecinin başarıya ulaşması için tarafların nelere dikkat etmesi gerekir? Bu anlamda Hakpar'ın ne gibi bir çözüm önerisi vardır? Bunlara biraz değinelim.
Evet.
Hı hı.
Tabii uzun vadeli bakarsak ben umutluyum tabii. Yani 50 yıla yakındır siyasetin içindeyim. O umutlarım olmasa herhalde bu işi çoktan bırakırdım. Bu sorunun eninde sonunda çözüleceğini ve uygarca çözüleceğini, Kürtlerin haklarına kavuşacaklarını, yani birlikte yaşamanın bir biçimini bulacağımıza inanıyorum ben. Tabii bu kolay da olmayacak. Yani bu inişli çıkışlı bir süreç.
Zaten olmadı da.
Evet. Karmaşık bir sorun. Geçmişten kalmış. Zaman içerisinde büyümüş bir düğüm. Yani bu düğümün çözülmesi öyle çok kolay değil. Hani İskender'in kılıcıyla Gordiyon düğümünü çözdüğü gibi hemen bir çırpıda çözmek mümkün değil. Ama bunu eninde sonunda çözmek zorundayız. Tabii bu nasıl olacak? Şu anda adım adım ilerliyoruz. Böyle hani bir sorun ya çok devrimci bir şekilde çözülür ya evrimci bir şekilde çözülür. Öyle anlaşılıyor ki bunu <laughs> devrimci bir şekilde çözmek şu koşullarda mümkün değil.
Vallahi devrimci bir şekilde çözmeye çalıştılar.
Yani bir çırpıda.
Tırnak içinde de her iki taraf bayağı zaman kaybettik yani.
Evet tabii. Yani eğer oysa silahla yani bir devrimci bir kalkışmayla silahla çözülecekse onun olmadığı görüldü. Evet. Buna karşılık devletin de baskıyla, şiddetle, zor yoluyla Kürtleri susturamayacağı, sindiremeyeceği görüldü.
Onlar da Kemalist devrim yapıyordular zaten. Onun için diyorum yani. İki devrimci kapışmasını bize bir 40 yılımıza
Karşılıklı devrimci.
Evet.
mal oldu.
Şimdi öyle bir noktaya geldik ki burada bir uzlaşma gerekiyor. Yani diyelim ki bir kesim diyor ki işte Kürtler ayrılıp ayrı bir devlet kurmak istiyorlar. Ama öyle bir noktaya geldik ki ilişkilerimiz gerçekten de iç içe geçmiş. Hani bin yıla yakın bir süredir birlikte yaşamak bir yana, şu anda da ülkenin her tarafında Kürtler, Türkler yan yana yaşıyorlar. Bu nedenle böyle pirincin taşını ayıklar gibi birbirinden ayırmak da mümkün olmayacak.
Vallahi bir şirketi ayırana kadar bayağı vakit geçiyor ki <laughs> biraz zor olur bu.
<laughs> Evet.
Yani 1000 yıl beraber yaşamış iki halk.
Onun için yani Kürtlerin temel haklarını tanıyarak bu sorunu çözmemiz gerekiyor. İş bu noktaya geldiği zaman da bir ezber var. Hala bu ezber ne yazık ki hükmünü icra ediyor. Yani yönetim planında icra ediyor, aydınlar planında icra ediyor. Mesela bakıyorsunuz Kürt sorunu konusunda farklı düşünen liderler de, partiler bile bir noktaya kadar geliyorlar. Yani o ezberi tümden bozmak mümkün olmuyor. Bir bakıyorsunuz mesela Sayın Başbakan çok cesur çıkışlar yapıyor. Diyor ki işte Kürt sorunu var, bu iş silahla çözülmez, benim sorunumu çözeceğim. Ama bir anda geliyor Kürt sorunu bitmiştir diyor.
Artık Kürt sorunu yok diyor. Peki yani diyelim ki bir TRT 6'le.
Valla sürekli bu anlamda aynı retorik üzerine devam etse BDP olur o zaman. Yani Türkiye yönetmek kolay değil. Hem doğudan <laughs> oy alacaksın hem batıdan oy alacaksın.
Şimdi tabii BDP acaba ne kadar çözümün partisi? O da ayrı bir konu. Yani yaşadığımız süreç Kürt hareketini de sakatladı bir bakıma. Ya Kürt kesiminde de baktığınız zaman manzara pek öyle hoş görünmüyor. Mesela biliyorsunuz işte PKK bir dönem bağımsız Kürdistan diye çıktı. O ideale savaştı.
Evet.
Hatta biz federasyon istiyoruz diye bizi ihanetle suçladılar. Otonomi istemlerini falan ihanet diye görüyorlardı. Ama bir an geldi, Öcalan Suriye'den dışarı çıkarıldı, Türkiye'ye getirildi. Şeye kondu, İmralı'ya kondu. Ondan sonra Öcalan bütün o taleplerini bıraktı. Ne bağımsız devlet, ne federasyon, ne otonomi dedi.
Demokratik Cumhuriyet.
Demokratik Cumhuriyet dedi. Şimdi zaten yani demokratik bir cumhuriyet olabilir. Zaten buna karşı kimse buna karşı değil ama Türkiye'nin demokratik bir cumhuriyet olması Kürt sorununu çözmesiyle mümkündür. Yani bu sorunu çözmeden Türkiye demokratik olamaz. Zaten sorun da orada. Ha nedir? Biz bunun ancak ademi merkeziyetçi bir yapıyla olabileceğine inanıyoruz. Ademi merkeziyetçi yapı, yani yerinden yönetime fırsat veren, dil ve kültürler üzerindeki baskıyı kaldıran, bu konuda bir hak eşitliğini getiren, kimliklere saygılı olan. Ademi merkeziyetçi yapı çeşitli biçimlerde olur. Eyalet sisteminden federasyona kadar.
Ona geçmeden şunun altını belki çizmekte fayda var.
Yani otonom.
Kürtlerin hakları, Kürtlerin hakları deniyor ama sanki Kürtlerin hakları ülkenin geri kalanının haklarına aykırı bir şeymiş gibi konumlandırılıyor. Belki tam tersi, yani bunun Türkiye'nin demokratikleşmesi, yani aslında Türkiye'de yaşayan herkesin hayrına ve çıkarına olan bir şey olarak konumlandırılması gerekiyor.
Elbette, elbette.
Hı hı.
Yani Kürtlerin haklarına kavuşması niye Türklere zarar versin ki? Yani Kürtlerin ana dillerini özgürce kullanmaları, hatta yayın planında, eğitim planında, kamu alanında özgürce kullanmaları niye Türklere zararlı olsun? Şimdi dünyada böyle ülkeler yok mu? Çok var. İşte İsviçre 22 kantondan oluşuyor. Fransızca konuşan kantonlar, İtalyanca konuşan kantonlar ve Almanca konuşan kantonlar. Yani ana dilleri asıl olarak Almanca, Fransızca, İtalyanca olan. Ama o kantonlarda diğer diller de konuşulabiliyor. Yani hiçbir yasaklı değil. Diğer dillerde de okul olabiliyor. Hatta bir Roman azınlık var İsviçre'de. Sanıyorum nüfusları 40-50 bin arasında. Onların dili bile resmi dil. Yani İsviçre'nin 3 tane resmi dili var. Bir de Romancayı sayarsanız 4. Fransızca, Almanca, İtalyanca. Şimdi orada hiçbir sorun yok.
Federal bir yapı. Belçika'ya bakıyorsunuz, iki dilli, Fransızca ve Flamanca. Valonlar ve Flamanların bölgesi, Hollanda dili. Orada da hiçbir sorun yok. Merkezi Brüksel'de üçüncü bir yapı oluyor. Yani üçlü bir cumhuriyet orası. Şeye bakıyorsunuz, Kanada'ya, Quebec bölgesi, Fransızca konuşan bölge. Çok geniş bir otonomiye sahip. Hatta iki kez referanduma gidildi. Ayrılmak istiyor musunuz diye soruldu. Çünkü ayrılıkçı bir parti var orada. Ama Quebec halkı çoğunlukla ayrılmayı istemedi. Yani İngilizce konuşan Kanada'yla yahut İngiliz bölgesiyle birlikte yaşamayı seçti. Çünkü böylece daha güçlü, daha büyük. Şimdi insanlar haklarına sahip olurlarsa, özgür olurlarsa ayrılmayı düşünmezler. Ama hakları esirgenirse, baskı görürlerse kendilerini bir yabancı gibi görürler ve ayrılmak isterler. Yani ayrılma eğilimi haklarına sahip olmadığı zaman olur. Yüzlerce, onlarca örnek verebilirim. Mesela Sovyetler Birliği federatif bir birlikti. Sovyetler Birliği dağıldı. Bir takım cumhuriyetler bağımsız oldular işte. Ermenistan, Azerbaycan, Türkistan filan. Ama Rusya hala federaldır. Rusya federal bir devlettir. Dolayısıyla suç cumhuriyette filan değil. Yani cumhuriyetin kurulması tarihi bakımdan Türkiye'de ileri bir adımdır bence. İmparatorluğun ömrü dolmuştu. Yani Avusturya Macaristan'da da, Çarlık Rusya'sında da, Osmanlı'da da artık imparatorluğun ömrü dolmuştu. Cumhuriyetlere geçiş dönemidir o dönem. Ama cumhuriyete geçerken pekala federal bir cumhuriyet oluşturabilirdik. Ademi merkeziyetçi bir yapı oluşturabilirdik.
Osmanlı'daki yapıya daha benzeyen değil mi?
Evet.
Oradakinin tam tersi değil. Hı hı.
Prens Sebahattin mesela daha o dönemde, bu Jön Türklerin işte sahneye çıktığı dönemde Prens Sebahattin de onlar arasındaydı biliyorsunuz.
Ademi merkeziyetçi.
Evet, ademi merkeziyetçi yapıyı savundu. Eğer Osmanlı'yı ayakta tutmak istiyorsak bu farklı halkları, farklı etnik grupları, kültürleri ademi merkeziyetçi bir yapıyla ancak bir arada yaşatabiliriz. Yani herkese hakkını, özgürlüğünü tanıyarak. Ama Jön Türklerde İttihatçı eğilim ağır bastı. İttihatçı eğilim de işte tek dil, tek <clears throat> ulus gibi o dönemde böyle milliyetçi, ırkçı bir şey üzerinde, temel üzerinde yükseldi. 20'li 30'lu yıllarda bu devam etti. Dikkat ederseniz 20'li 30'lu yıllar dünyada faşizmin geliştiği dönemlerdir. Yani İtalyan faşizmi, Alman faşizmi, biz de etkilenmişizdir bundan.
O dönemi böyle objektif şekilde değerlendirirsek kafatası ölçümleri yapılmıştır. Yani Mimar Sinan'ın başı bile mezardan çıkarılmış, bilmem ne yapılmıştır tabii.
1935 geçen yazdım ben onu.
Tabii. Yani öyle bir dönemdir. Şimdi biz o dönemin anlayışıyla bu ülkeyi idare edemeyiz ve bu ülkenin sorunlarını çözemeyiz. 1930'ların, 20'lerin anlayışıyla. O dönem aşıldı. Her dönemin kendisine has bir özelliği var. Şimdi 100 sene sonra, yaklaşık 90-100 sene sonra Türkiye'nin bu ezberi bozması lazım. Ha, bu noktaya geldiğimiz zaman demin de söyledim, maalesef ezberi bozmakta hala zorlanıyoruz. Aydınlar arasında bile, ki geçmişe göre artık aydınlar epeyce değişti. Farklı düşünüyorlar. Yani bir Kürt gerçeği var, bu iş silahla çözülmez, Kürtlerin haklarını tanımak lazım. Bir arada barışçı şekilde yaşayacağız falan deniyor. Bu güzel.
O aydınlar kadar
Ama ne yapılması lazım? Bunun için ne yapılması lazım? Yahut hükümet işte bir Kürt açılımı başlattı. Kürt sorunu var dedi. Ne güzel, biz destek verdik ona. Yani atılan adımlara destek verdik. Önyargılı davranmadık. Yani AK Parti ne yaparsa kötüdür. İşte AK Parti'nin zaten niyeti kötüdür. Bunların niyet...
ama Kürt siyasal hareketi diye bilinen BDP'nin tavrı böyleydi. Siz Hakpar'dan bahsetmiyoruz ama.
Evet. Onlar tabii. Biz öyle yapmadık ama bakın biz Hakpar'dan bahsediyoruz.
Evet.
Onda haklısınız.
Onun için de duyulmuyorsunuz yani.
Solun bir kesimi ve Kürtlerin bir kesimi, BDP kesimi.
AK Parti'ye çatarak var olan yapılara göndermek yapmak için söyledim biraz önce, onun için duyulmuyor.
Zaten o tutum AK Parti'nin durmasında, geri çekilmesinde etkili oldu. Şimdi diyelim ki bir TRT 6 açıyorsunuz. Devlet televizyonun bir kanalı 24 saat Kürtçe yayın yapıyor. Biz bunu istiyorduk. Ama bu başlatıldığı zaman yok işte bunların niyeti kötü falan. Yok bunun kanunu yok.
Hatta
Ya kardeşim bırak kanununu, bu uygulama var.
Yani şey gibi değil mi? Kürtler haklarını istediği zaman bunlar ayrılmak istiyorlar, devlet kurmak istiyorlar, bunlar şunu yapmak istiyorlar düşüncesinin ters yüz edilmiş hali.
Evet.
Yani bunu yapıyorlar ama bu TRT 6'ı açıyorlar ama bunların niyeti öyle değil.
Evet, kötü. Bu hala var bu anlayış.
Var.
Yani diyelim ki Dersim konusunda başbakan bu bir katliamdır diyor. Ve bu ülkenin başbakanı söylüyor bunu. Türkiye tarihinde çok önemli bir olayda cesur bir çıkış yapıyor.
Tarihi bir şey.
Çünkü söylediği devleti bağlıyor bu ülkenin başbakanı. Şimdi bu çok iyi bir şey, açıklama. Ama bu işte mahsus yaptı CHP'yi köşeye sıkıştırmak için filan. Kardeşim CHP yapsın bunu. Yani o hükümeti köşeye sıkıştırsın eğer bu köşeye sıkıştırmaksa. Ama CHP bunu yapamıyor çünkü kendi döneminde olmuş bir şey. Yani o geçmişin yanlışlarına açıkça karşı çıkamıyor. Bir öz eleştiri yapamıyor.
Tabii ki politikacılar kendi geleceklerini düşünürler, kendi partilerini düşünürler. Tabii ki bir işi yaparken bundan yarar beklerler. O ayrı. Ama yani solun bir kesiminin ve BDP PKK kesiminin AK Parti'nin attığı her olumlu adıma böyle karşı çıkmaları adeta, onu birinci düşman ilan etmeleri ve politikalarını AK Parti yıkma üzerine kurmaları doğru bir tavır değildi. Yapılacak şey AK Parti'nin attığı olumlu adımlara destek vermek ama teşvik etmek. Çünkü AK Parti biz değiliz yani. O kendisidir. Biz halk varız mesela. Bizim kendi politikalarımız var. Bizim kendi taleplerimiz var. Biz federatif bir çözüm istiyoruz örneğin. Kürtçenin resmi dil olmasını istiyoruz. Ve demokratikleşme konusunda AK Parti'den çok daha ileri taleplere sahibiz. Yani birçok konuda. Sol da bence bunu yapmalıydı. Ama öyle olunca AK Parti geri çekildi. Tabii şu da var. Yani AK Parti'nin de köklü bir projesi yoktu. Bu işe girdiği zaman bir bakıma el yordamıyla yürüdü. Geçmişten gelen Kürt sorununu çözmeye yönelik çok güçlü bir projesi yoktu. Bugün de yok bana göre. Bugün de yok. CHP'nin de yok, ana muhalefet partisinin. Sadece eleştiriyor. Hatta bu eleştiri bazen çok tutucu oluyor, çok yıpratıcı oluyor. Yani AK Parti'nin atabileceği adımlar da engelliyor.
Hı hı.
Öylesine suçluyor ki ihanetle. Yani bir yandan MHP, bir yandan CHP. Şimdi AK Parti'nin de işinin kolay olmadığını biliyoruz. Öte yandan bu sorun ne AK Parti'nin sorunu tek başına, ne tek başına bizim sorunumuz. Bu ülkedeki bütün siyaset adamlarının sorunu, bütün siyasi partilerin, bütün aydınların sorunu. Yani bir çözüm bulmak zorundayız. Artık bu savaşı sona erdirmeliyiz. Birlikte yaşamanın biçimini bulmalıyız ve onu örmeliyiz. Yani barışçı bir gelecek örmeliyiz. Bunu yapabilirsek bu hem Kürtler için iyi olacak, hem Türkler için iyi olacak, hem farklı kökenlerden bu ülkenin insanları için iyi olacak. Sayıca az olsalar bile farklı diller konuşan, farklı kültürlere sahip insanlar için olacak. Yani demokratik bir ülke kurmalıyız.
Özellikle PKK'nın çıkışından itibaren en çok baskı altına alınanlar belki de bölgede farklı siyasi hareketlerden olan insanlardı, değil mi? Yani PKK'nın silah zoruyla da çok baskı yaptığını, insan öldürdüğünü, farklı yöntemler kullandığını biliyoruz. Bu silahlı bir örgütün olması beraberinde de farklı bir kültür, farklı bir dili de getiriyor diye düşünüyorum. Mesela çok sık kullanılan, ne yazık ki sizin için de çok sık kullanılan bir hain söylemi var.
Yani klasik ulusalcı jargonda gördüğümüz o, değil mi?
Evet. Evet.
Çok rahat hain ilan edilebilir insanlar.
Vatan haini.
Vatan haini, evet, bir şekilde. Size yönelik de böyle bir şey var. Şu anda da ben bunun çok yerleşik olduğunu görüyorum ne yazık ki. Yani mesela BDP'den çok daha ileri derecede bazı şeyleri savunuyorsunuz Kürt meselesine ilişkin ama ona rağmen bir hain damgası yemekten de kurtarmıyor bu sizi. Çünkü herkes o hareketten olacak, herkes o şekilde düşünecek, konuşacak. Bu durumu nasıl yorumluyorsunuz?
Ya
Yani hani dediniz ya bir rehabilitasyona ihtiyaç var.
onu dinlemek ben de istiyorum. Şey duygusu, ya sev ya terk etin <laughs> Kürtçesi.
Evet.
Yani siz de o duyguya orada maruz kalmış
Evet.
Hı hı.
oluyorsunuz. Nedir bu?
Şimdi biliyorsunuz Nazım Hikmet bir ara yurt dışındaydı. Bu ülkenin çok değerli bir şairiydi. Tamam, komünistti. Yani farklı bir dünya görüşü vardı bazılarına göre. Ama Nazım bu ülkede yasaklanmıştı ve hain deniyordu kendisine. Ama zaman geçti. Nazım'ın şiirlerini en sağcı insanlar okur oldular. Biliyorsunuz Türkeş Büyük Millet Meclisi'nde Nazım'ın bir şiirini okudu.
Hı hı.
Yani Nazım artık kimse hain diyemiyor. Berlin'de bir şey düzenlenmişti, festival. Bu PKK kesimi düzenlemişti bir stadyumda. Yeni türkü grubunu davet etmişlerdi. Sahneye çıktılar. Benim Mamak Türküsü adlı şiirimi, onun bestesini okumak istediler. Dediler ki işte şimdi Kürt şairi, işte ünlü şair Kemal Burkay'dan Mamak Türküsü'nü okuyacağız.
Hı hı.
Bir yuh çekilmez mi orada? Adamlar şaşırdı, ne yapacaklarını bilemedi. <laughs> Şimdi mesele bu. Yani bir takım insanları koşullandırıyorlar.
Evet.
Bir insanı kahraman da yapabilirler koşullandırmayla. Kahraman gibi de gösterebilirler, hain gibi de gösterebilirler. Ben bunlara gülüyorum. Çünkü benim 50 yıllık hayatım ortada. 60 kitabım var. Bunlar içerisinde diyelim ki bu ülkede ilk Kürtçe dil derslerini yazmışım. Daha sonra başkaları da yazmış. İlk kapsamlı tarih kitabını yazmışım. Kürtler ve Kürdistan diye. 5. baskısını yapmış. Evet. Dil dersleri 7. baskısını yapmış. İstanbul'da çıkmış bunlar. Yani o tarih kitabın 5. baskısını yaptı. Şimdi
Ama bu insanlara şöyle bir duygu da vermez mi?
ilk Kürtçe gazeteyi çıkardık. Cumhuriyet tarihinin ilk Kürtçe gazetesini. Roja Welat'ı çıkardık. Ne baskılara boyun eğerek. Şimdi bu ayrı.
Hayır, siz bunlara rağmen siz ki bir hain ilan ediliyorsunuz.
He.
Küçücük muhalefetler gösteren bir Kürt aydını ya da o zaman demez mi ben ne yapacağım yani?
Tabii, tabii. Şimdi ben buna gülüyorum. Bunu belli bir kesim yapıyor. Buna inananlar da var. Saf böyle. Belki genç insanlar, benim geçmişimi bilmeyen, beni iyi tanımayan insanlar da var buna inanan.
Hı.
Ama bu sözü söyleyenler bile inanmıyor söylediklerine. Mesela BDP içerisinde ben çok iyi biliyorum ki BDP'nin yönetiminde de tavanda da bana karşı saygı duyan, İçten içe beni seven, bu adam doğru söylüyor aslında diyen çok insan var. Ha, kaldı ki şeyden ibaret değil, PKK taraftarlarından ibaret değil Kürt halkı.
Evet.
Yani Kürt halkı nüfusu Türkiye'de 20 milyonu geçen bir halk. Ha, bunun bir kesimi eğer PKK'ya sempati duyuyorsa büyük bir kesimi de duymuyor. Ben geldiğim zaman, ülkeye geldiğim zaman gördüğünüz havaalanında bir izdiham yaşandı. Demek ki beni seven çok insan da var, dostlarım var Kürtlerden ve Türklerden. Bunu ben görüyorum. Kaldı ki doğru bildiğim şeyleri söylerim. Yani ben bazıları gibi akşamdan sabaha görüş değiştiren bir insan olmadım. İnsanın süreç içerisinde görüşlerinde değişim olabilir, o ayrı. İnsan bir robot değildir. Ama ne yazık ki böylesine bir hastalık var bu ülkede. Ön yargılar var. Çok güçlü ön yargılar var. Sol kesimde de var. Mesela Aleviler arasında da var. Diyelim ki Aleviler arasında da Sünnilere karşı bir şey, güvensizlik, bir ön yargı. Tabii bunun nedenleri var. Yani ta Yavuz döneminden başlayarak, Kerbela olayından başlayarak gelen bir şey. Geçtiğimiz yıllarda da bunu besleyen başka gelişmeler olmuş. Maraş olayları gibi, Sivas olayları gibi. Ama biz aydınlar ve siyaset adamları ön yargılarla yaşayamayız. Topluma ön yargılarla, sorunların çözümüne ön yargılarla yaklaşamayız. Yani biz burada sorunları çözeceksek Alevi ve Sünni birlikte çözecek. Kürt ve Türk birlikte çözecek. Sol ve sağ bir bakıma birlikte çözecek. Onun için bu ezberler gerçekten bu ülkede gelişimin önünde ayak bağı. Yani bu ön yargılar. Ben eskiden de biliyordum ama yurda döndükten sonra bunu özellikle gördüm. Einstein diyor ya, ön yargıları parçalamak atomu parçalamaktan çok daha zor. Atomu parçalamaktan çok daha zor. Gerçekten de öyle. Ama bunu başarmak zorundayız. Onun için bir mücadele var şu anda ülkede. Bir cepheleşme var gerçekten. Bir cepheleşme var ama bu statüko yanlılarıyla olmayanların cepheleşmesi. Yani bir statüko yanlılar var, bunların bir cephesi var. Hiçbir şeyin değişmesini istemiyorlar. 1920'lerde, 30'larda yapılmış olan şeylerin devam etmesini istiyorlar 21. yüzyılda. Bu olmaz. Bunlardan bir tanesi işte Kürtler üzerindeki bu şeyin sürmesi. Mesela biliyorsunuz bir CHP milletvekili daha yeni açıklama yaptı. Dedi ki Kürtleri hiçbir zaman Türklerle eşit görmem.
Neler daha söyler?
Bu olacak şey mi yani? Bu söylenecek şey mi bir politikacı? Şimdi siz bu bakışta olursanız tabii sizden ne çözüm beklenecek? Hani mesele bu.
Yine bitmez ama. Bizim solun CHP'ye verdiği kredi öyle kolay kolay bitmiyor biliyorsunuz. Ne denirse densin.
Şimdi bakın, Ergenekoncular, ulusalcılar, bu bahsettiğim <laughs> şeyler, yani statükocu kesim.
Aynı safta. Ve şeyde bu Orta Doğu çapında baktığınız zaman Suriye yönetimiyle şey yapıyor, çakışıyor. PKK'nın politikalarıyla çakışıyor. Bakıyorsunuz PKK de aynı kampta. Yani Suriye, İran ve Maliki rejimi. Bir Arap Baharı'ndan bahsediyoruz. Orta Doğu'da diktatörlükler yıkılıyor. Ama bazı insanlar diktatörlerden yana tavır aldılar. Çok ilginç. Yani yalnız içeride statükocu değiller. Dışarıda da öyleler. Libya Kaddafi'nin yanında yer aldılar. Şu anda Hafız Esad'ın yanındalar. İran rejimiyle dostça ilişkiler kurdular. Halbuki düne kadar onlar için İran en büyük tehlikeydi. İrticayı besleyen şeydi. Öyle görüyorlardı. Ama şimdi İran'la dost oluverdiler.
Gerici olarak görüyorlar. Evet.
Bu şeye kadar uzanıyor. Yani bugünün Rusya'sına, Çin'e kadar uzanıyor. Şunu demek istiyorum. Bir cepheleşme var gerçekten. Ve bu cephe hem Türkiye'de var. Türkiye'deki iç politikada saflaşmaya yol açıyor. Statükocular ve olmayanlar. Ha, statükocu olmayanların hepsi de aynı şeyi düşünmüyor. Diyelim ki herkes Kürt meselesinde aynı şeyi düşünmüyor. Herkes Alevi meselesinde aynı şeyi düşünmüyor. Yahut demokratikleşme meselesinde. Ama en azından o statükonun değişmesinden yanalar. Şu ölçüde veya bu ölçüde. Bir başörtüsü olayında da bunu görüyoruz. Türban olayında. Mesela bakıyorsunuz türbanı şey olarak görüyor. Gericiliğin simgesi olarak görüyor. Ve o kadınların özgürce türban takmasına karşı çıkıyor. Üniversitede okumasına, kamu alanında türbanın şey yapılmasına karşı çıkıyor statükocu kesim. Ben kendi payıma ben sosyalist bir insanım. Bugün insandım, bugün de öyleyim. Ama kadınların türban takma hakkına da saygı gösterdim hep. Bunu Türkiye'ye dönmeden önce de, yani ülkeye dönmeden önce de bunu söyledim, yazdım. Hatta dedim ki niye türbanlı bir kadın cumhurbaşkanı olmasın bu ülkede? Yani sadece eşi türbanlı olduğu için Abdullah Gül engellenmeye çalışılıyordu. Sadece o değil. Eşi de olabilmeli. Türbanlı bir kadın da cumhurbaşkanı olabilmeli. Dolayısıyla yani özgürlüklerden yana olmak, olmamak bir turnusol kağıdı işte. Burada meydana çıkıyor. Yani kim değişimden yana, kim değil. Burada meydana çıkıyor. Eğer siz türbanlı bir kadının üniversitede okumasına karşıysanız sizin ilericilik iddialarınız boştur. Özgürlükçü değilsiniz. Statükocusunuz. Kürt meselesinde eğer Kürtlerle eşitliği kabul etmiyorsanız statükocusunuz.
Zaten hep aynı ağız değil mi?
Her konuda.
Yani mesela Türklerle Kürtler eşit değildir sözünü duyunca benim aklıma ilk şey geldi. Bu katsayı eşitsizliğinin devam etmesi için İstanbul Baro Başkanı başvurmuştu ya Danıştay'a. O başvuru gerekçesinde eşitlik eşitler arasında olur demişti. Tam da aynı zihniyetin bir devamı olarak görüyorum.
Aynı zihniyet tabii. Bir çobanla bir üniversite profesörünün oyu nasıl eşit olur anlayış.
Aynı oluyor. Evet.
Yahut benim oyumla bir çobanın oyu nasıl eşit olur anlayış. Halbuki bazen bir çoban siyasette daha doğru yönde oyunu kullanabilir.
Ve bir profesör şey olabilir, tutucu olabilir.
Peki süre...
Bu son olayları da Suriye mi soracaksın önce?
Yok, hayır.
Son olayları da bir değerlendirmesini isteriz tabii ki. Yani çünkü süre daralıyor.
Hı hı. Öcalan'la görüşmeler, evet.
Hem Öcalan'ın görüşmesi, hem Fransa'daki cinayetler, hem onu cenaze törenleri.
Hı hı.
Ve aslında uzun süredir bu kadar sükunetle, suhuletle şahit olunan cenaze törenleri yaşanmadı. Bir de bu çerçeveyi değerlendirebilir misiniz?
Evet. Bence o olumluydu. Yani tabii o üç kadının ölümü demiyorum, o çok
Önce o hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hı hı.
acı bir olay tabii. Yani lanetlenmesi gereken bir olay.
Evet.
Ama bu cenazelerin Diyarbakır'a geldiği zaman herhangi bir olay çıkmadan olgunlukla toprağa şeye gönderilmesi, diyelim diğer yerlere gönderilmesi, bir olay çıkmaması o tören sırasında, bu tabii ki olumlu. Bu şunu gösteriyor aynı zamanda. Yani demek ki BDP dikkatli olunca düzenlediği bir etkinlikte onun sabote edilmesini önleyebilir. Hem bunu gösterdi hem de halkın artık şiddet istemediğini, yani barış istediğini, çözüm istediğini gösterdi. Ben bu kanıdayım. Hem Kürtler hem Türkler artık çatışmadan yoruldular. İnsanlar çözüm istiyorlar. Yani diyorlar açıkça, bu soruna bir çözüm bulun. Artık kan dökülmesin. Gençler birbirini öldürmesin dağlarda. İster Kürt, ister Türk, hiç fark etmez.
Savaşın hiçbir türlüsünü istemiyoruz diyor halk aslında.
Evet.
İster düşük yoğunlu savaş olsun,
Yoruldular.
Evet.
ister devrimci halk savaşı olsun, istemiyoruz diyor.
Evet. Evet.
Evet.
Yani kaldı ki bu 30 yıldır devam ediyor. Hiçbir çözüm getirmedi. Bir sonu yok. Yani manasız bir hale geldi o savaş.
Ölümler ölümleri.
Evet. Genç insanların kaybı ve acıdan başka bir sonuç vermiyor. Ben silahların susmasını bu nedenle öteden beri istiyorum.
Hı hı.
Aynı zamanda bu silahlar çözümün önünde engel olduğu için diyorum ki bırakılsın.
Siz evet yıllardır bunu söylüyorsunuz değil mi?
Evet. Bazıları diyorlar ki yani Kürtler silah bırakınca nasıl olur?
Silahlı mücadele.
Yani kimse onları artık ciddiye almaz. Kimse onları artık dinlemez onları.
Hı hı.
Fransa'daki cinayetleri nasıl değerlendirdiniz? Ben onu takip edemedim. Yani nereye bağlıyorsunuz?
Şimdi ben daha baştan şunu düşündüm.
Ne anlama geliyor bunlar? Nasıl okumalıyız bunu?
Yani Öcalan'la başlatılan görüşme sürecinin hemen ertesinde gelmesi bu süreci baltalamaya yönelik diye düşündüm. Çünkü PKK'nın silah bırakması, hatta silahların karşılıklı olarak susması kimi rahatsız eder? Bence bir öteden beri, geçmişten beri silahların susmasına karşı olan, gerginlikten yarar sağlayan, yani ortalık karışsın belki bir darbe olur diyen, daha açık konuşayım. Şimdi umutları azaldı o kesimlerin ama bu işi tümden bıraktılar bu işin peşini, öyle düşünmüyorum. Yine deneyeceklerdir, yani ellerindeki tüm kozları kullanmaya çalışacaklardır. Dışarıda da mesela Suriye, İran Bunlar şu aşamada Türkiye'nin bu iç çatışma ortamıyla meşgul olmasını çok isterler. Çünkü bugünkü hükümetle karşı karşıya geldiler. Türkiye ile karşı karşıya geldiler Suriye sorununda, İran ve Suriye. Yani onlar işte PKK silah bırakacak dendiği zaman onları müthiş şey yapar, rahatsız eder bu. Bunu engellemek için çaba gösterirler. Dolayısıyla bu odaklardan biri olabilir diye düşünmüştüm bu eylemin arkasında. Ama tetikçi PKK'nın içinden biri olabilir. Nitekim onların derneklerinde çalışan biri olduğu anlaşıldı. Ama bu kişi Türkiye'ye gelip giden biri son 10 yılda, son bir yılda 10 defa gelip gitmiş.
Evet. Evet. En son Oslo görüşmelerinin sızdırıldığı gün Türkiye'ye giriş yapmış.
Evet.
En son girişi o zaman.
Çok ilginç bir şey. Diğer bilgiler de bunu tamamlıyor. 3-4 tane.
Peki örgüt içi bir hesaplaşma deniyor. Böyle bir şey olması mümkün mü sizce?
Yani o da bir ihtimal tabii. Yani tümden olamaz demiyorum. PKK geçmişte pek çok iç infaz gerçekleştirdi. Kendisine ters düşeni.
Evet.
Şimdi tabii PKK'nın içerisinde herkes aynı şeyi düşünmüyor silah bırakma konusunda da. Diyelim ki Öcalan silahların bırakılmasını istediği zaman acaba herkes, Kandil'deki herkes veya Ova'daki, Avrupa'daki herkes Öcalan gibi mi düşünüyor? Öyle olmadığını biliyoruz. Ve bir takım sesler daha şimdiden farklı sesler var. Mesela daha baştan onların dağdaki komutanlarından Duran Kalkan,
Evet.
Duran Kalkan çok.
evet dedi ki yani ne bize silah bıraktırmak istiyor, bizi kandırmaya çalışıyorlar dedi açıkça. Son